Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir korku oyunuyla karşınızdayım. Arkadaşlarımızla kampa gideceğiz. Yine bakalım başımıza hangi saçmalıklar gelecek. Oyuna başlamadan önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Başla. Biz arkadaşlarımızı biraz geriden takip ettik. O yüzden arkadaşlarımız çoktan gelmiş. Biz de bu mavi arabayla geldik galiba. Bakalım kamp yerine ulaşmaya çalışacağız. Arkadaşlarımızı bulabilecek miyiz? Ondan emin değilim. Muhtemelen başımıza saçma sapan işler gelecek. Bu ne lan? Sigara içilmez tabelası koymuşlar ama bunu görüp de hiç kimse sigara içmeyi bırakmaz diyor. Bence de ama içmesek daha iyi. Orman yangını falan çıkar yani. İlerliyorum. Geyik çıkabilir. Vahşi hayvan tabelası, umarım ayılarla karşılaşmam. Ayılarla karşılaşmayız. Belki de daha kötü şeylerle karşılaşabiliriz. Ne oluyor lan? Birisi yürüdü. Zavallı şey, sana ne oldu? Bu ne lan? Kapibara mı bu? Birisi kapibarayı yemiş. Bu nasıl oyun ya? Bir saattir gidiyoruz. Orman da maşallah, şu yanlara da giremiyoruz. Evet, yol ikiye ayrıldı. Solda kamp alanı var, sağda avcı kulübesi. Bence önce bir sağa gidelim ya. Avcıyı bulalım. Kamp alanına gidip ne yapacağız? <laughs> Kesin yanlış yere gidiyorum yani. Her zaman gibi yüzde elli ihtimal varsa ben kaybeden taraftayım. Ama gerçekten kulübe var sanki. Sürekli birileri yürüyor ya şuralarda. Avcı. Ee, geldim buraya, hiçbir şey yok. Yanlış yere geldim değil mi? İşte hep aynı şey oluyor. Ya birisinin telefonu falan yok mu? Arayalım gelsin alsın bizi. Saçma sapan yol aramakla uğraşmayalım yani. Ne de güzel ormanmış. Aha, bizim adamlar burada. İyi lan, birisine bir şey olmamış. Adamım, sonunda seni görmek çok güzel. Bir an için bizi atlatmış olabileceğini düşünmüştüm. Ama geleceğini biliyordum. Atlatır mıyım lan? Ha evet, ikinizi de beklettiğim için üzgünüm. Şehirden çıkarken trafikte yakaldım biraz. Trafiğe yakalandık. Bu yüzden birkaç saat geri kaldım ama sonunda buradayım. Önemli değil dostum, böyle saçmalıklar olur. Jane ve ben de ormanda küçük bir yürüyüşe çıktık ve tam da biraz marshmallow kızartmak üzereydik. Güzel, yardım edebileceğim bir şey var mı? Bizim arkadaş da çok tipsiz lan, tipe bak. Kafasının üzerine tas koydurmuş, tıraş olmuş sanki. Yardımcı olabileceğim bir şey var mı? Eğer istersen ben malzemeleri hazırlayana kadar birkaç dal toplayıp ateş yakabilirsin. Tamam diyor, yapalım. Hemen geri döneceğim dedi. Aynı konuşma. Jane, sen Jane misin? Jane niye fareye benziyor lan? Hey Mike, seni görmek güzel. Merhaba Jane, nasılsın? Sadece oturuyorum. Jacob'la yürüyüşten yeni döndüm ve bu yüzden de biraz rahatlamaya çalışıyorum. Harika, belki hava güzel olursa hepimiz daha sonra yine gidebiliriz. Tabii, bana uyar. Şimdi odun toplayıp ateş yakacağız sözde. İki tane yatak atmışlar. Bizim yatak arabada kaldı galiba. Şu el işaretleri çok saçma değil mi ya? Burada ne var lan? Bir gideyim mi şuraya?
Ayı geldi galiba. O saldırmaz herhalde. Uysal ayı. Ayı vardı lan, gördünüz mü ayı? Odunları topladım, inşallah yeter. Tamam, yetti. Ama burada ayı bizi yer lan. Gerçekten böyle kalırsak böyle oturacak mıyız? Ne yapacağız? Marshmallowlar çok lezzetliydi. Kahretsin, gökyüzüne baksana. Çoktan alacakaranlık oldu. Zifiri karanlık olmadan önce çadırı iki kez kontrol etmeliyim. Çadıra bir double check yapacağım diyor. Lanet olsun, benimkini bagajda unuttum. Belli değil mi? Elimizi kolumuzu sallaya sallaya geldik. Eğer biraz uyumak istiyorsan acele et ve git al. El fenerine ihtiyacın var mı? Benimki yanımda ama teşekkürler. Gitmeliyim diyor. Birlikte gidelim desene oğlum. O kadar eşyayı kim getirecek? Hava soğuyor. Çantamdan paltomu çıkarıp giymeliyim. Oğlum bunlar hayırsız lan. Bir tanesi bizle gelmiyor. Yardım etsene oğlum ya. O kadar koca çadırı nasıl getireceğiz? Gidiyorum arabaya doğru. Şu an tam karşımda araba olması lazım. Mantıken. Sen mi vurdun lan kapibarayı? Merhaba, bu saatte neler yapıyorsun buralarda? Hava kararmadan arabadan bir şey almaya gidiyordum. Yani kampçısın. O zaman dikkatli ol. Bunu neyin yaptığını bilmiyorum ama bu ormanın çevresinde vahşi bir hayvan olabilir. Garip bir şey görür veya duyarsan avcı kulübesine gidebilirsin. Kamp alanına ulaştıktan hemen sonra yolun ilerisinde. Orada çalışıyorum. Tamamdır, bunu aklımda tutacağım. İyi günler. Aynı şekilde ortak. Güvenli kamplar. Yani kapibarayı ayı öldürdüyse sıkıntı yok. Ayı ye işte onu. Bize niye bulaşıyorsun? Bence zaten burada başka hiçbir kampçı olmaması da çok saçma. Normalde böyle yerler kalabalık olmaz mı? Oğlum bu ne lan? Hiç ışık yok. Bizim fenerin kendine hayrı yok. Bu ne? Önümüzü göremiyoruz ki. Dümdüz yürüyeceğim de. Lan o ne lan? Arkadan bir şey geliyor. Oğlum kaplumbağa mı lan o? Metin ikideki çöl kaplumbağasına benziyor. Bizim kampçıların yanına gidelim, onları da yesin. En iyisi bence. Ne yapıyorsunuz lan? Gel gel bunları ye. Beni sal. Aa, bunlar zaten yemiş lan. <laughs> Bunlar zaten yemiş oğlum. Nereye gitti şimdi kaplumbağa? Oğlum hiçbir şey de görmüyorum ki ya. Bir tane adam yardım etmedi bize. Lan avcı da ölmüş lan. İçeri gir bari. E ne yapacağız şimdi? Gelsin diye mi bekleyeceğiz? Neredesin lan?
Lan ödüm koptu. Kötü son mu? Nasıl kötü son olur ya? Kamp yaparken vahşi bir hayvan tarafından öldürüldüğünüz tahmin ediliyor. Kalıntılarınız haftalar sonra bulundu. Nasıl oğlum, öldürdüm ya, kafasına sıktım. Kendi silah sesinden korktum ya. Evet, tekrar geldim yine çadır almaya. Şimdi bundan sonra ne yapacağız ya? Onu tam çözemedim. Feneri yaktık. Buradan böyle yürüyüp gitsek olmaz. Tekrar arabaya binip gitsek olmaz. Diğer arabaya binsek olmaz. Oğlum geyik gibi bir şey lan bu. Kocaman bir şey bir de. <laughs> Birkaç adım attık mı hemen arkamıza koyuluyor. Şimdi dümdüz koşup tüfeği alsam vura, vuramıyorum ki yani. Çok karanlık zaten. Görene kadar adam beni yiyor. Kapibara. Tüfek nerede tüfek? Göremiyorum lan. Bayağı geldik aslında ama. Gelmiş olmamız lazımdı bence. Nerede lan o? Ya vuramıyoruz ki. Adam çat diye öldürüyor. Bir simsiyah yani. Vurdum. Vurdum bak, çok uzaktan vurdum sen. Ne oldu oğlum lan? Vallahi herhalde öldürdük. Seni avlayan yaratığı öldürdün. Arkadaşların hala ölü ama en azından başka kimseye zarar veremez. İşte bu. Bir oyun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.